Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Donald Trump ekibinin kuruluş yapısı gerçekten bütün Orta Doğu için ciddi bir alarm niteliği taşıyor. Yani bu adamın seçtiği büyükelçisi, <laughs> Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi, Savunma Bakanı, bilmiyorum o adam olur mu, Dışişleri Bakanı, <coughs> hepsi ama hepsi sanki İsrail'in sınırlarını genişletme operasyonu için seçilmiş gibi gözüküyorlar. Zaten Pulitzer ödüllü kıdemli gazeteci Seymour Hersh de bu konuda bir alarm zili çaldı. Bakın çok önemli. Diyor ki bu Trump, Netanyahu ve faşist ekibinin Batı Şeria'yı ilhak, Gazze'yi ilhak kararlarını zaten onaylamaya hazır bir beyin kimyasına sahip. <coughs> İsrailli yetkililer bu olayı hızlandırmak ve Trump'ın işini çözmeye çalışıyorlar. Diyor ki bakın birebir. Washington'daki gelişmeleri yakından takip eden güvenilir bir siyasi kaynak bana İsrail hükümetinin çok yakın bir gelecekte Batı Şeria'yı ilhak kararını açıklayacağını bildirdi. Bu karar iki devletli Filistin çözümü formülünün ortadan kaldırılması amacıyla alındı ve uygulanacak. Böylece savaş sonrası Gazze'nin imarına hazırlanan Arap devletlerinin de bölgeye girmesi engellenecek. Aslında İsrail bu süreçte doğrudan Amerika Birleşik Devletleri'nin bombalarıyla güçlendirildi ve özellikle Kuzey Gazze'nin insansızlaştırılması çalışmaları başlatıldı. Bu çok doğru. Bakın sessiz ve derinden neler yaşanıyor. Kuzey Gazze resmen artık Filistinlilerden arındırılmış vaziyette. Evet, geçtiğimiz günlerde İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu yanında korumalarıyla o bölgelerde gezindi. Ama esas problem, bence esas ziyaret, Batı Şeria'daki Yahudi yerleşimcilerin oluşturduğu bir şemsiye örgütün yönetim kadrosu ve liderinin aynı Gazze'de adeta arsa bakmasıydı.
Şimdi bakın, bazı şeyler vardır, geliyorum der, bir türlü tam teşhis edemezsiniz ve başınıza gelebilir. Gazze'nin kuzeyi ile Batı Şeria benim gördüğüm kadarıyla gerçekten ama gerçekten ilhak edilecek İsrail'e. Ve bu bütün bir Müslüman coğrafyanın ve Arap dünyasının gözünün içine bakılarak yapılacak. Şu anda benim gördüğüm kadarıyla Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar, Amerika Birleşik Devletleri'nin Arap dünyasındaki en yakın 3 devleti, 3 unsuru Trump'ın ekibine İsrail'in bu yönde boş bırakılması ve özellikle Batı Şeria'nın ilhak edilmesi halinde ekonomik açıdan nasıl bir zorluklar zincirinin başlayacağını anlatmaya çalışıyorlar. Bakın ne diyor Seymour Hersh. Bununla birlikte kabinedeki dinci ve ırkçı siyasi partiler Gazze ve Batı Şeria'nın tamamında İsrail'in tam kontrolünü istiyorlar. Yani Güney Gazze'yi de bırakmayacaklar. Güney Gazze'de faşizmin tam anlamıyla hedefi altına girmiş durumda. Netanyahu kararı özellikle Donald Trump'ın 20 Ocak 2025 yemin töreni öncesinde açıklayacak. Niye? Niye 20 Ocak'tan önce açıklayacak? Trump'a manevra alanı vermek için. Trump diyecek ki benim dönemimde ilhak kararı alınmadı. Joe Biden'ın geçiş dönemindeydi. Onun önlemesi gerekiyordu bu ilhak kararını. Ben değil. Ben yeni başkan oldum. Bugün başkan oldum. Bir hafta önce alındı o karar. Ben ne yapabilirim ey Amerikalılar? Koskoca İsrail'e geri al mı diyeceğim? Hayır, bunu yanlış yaptın. Derhal vazgeç, iptal et o kararnameyi mi diyeceğim? Diyemem. Bunun için Trump'a kolaylık getiriyorlar. Yani Batı Şeria'nın ve Gazze'nin İsrail'e ilhak kararında o Amerikan başkanı değildi. Tabi iş başına geldiğinde de alınmış bir kararı geri çevirmekte başarılı olamayacaktı. O yüzden sessiz kalmayı tercih etti diyecekler. Gerçekten 1967'den bu yana işgal altındaki Batı Şeria, Birleşmiş Milletler tarafından işgal, Filistin işgal toprağı olarak kabul edilmiş olan Batı Şeria, anladığım kadarıyla birkaç hafta içinde, yani 20 Şubat'tan önce çok ama çok büyük olaylara gebe gibi gözüküyor. Hoşça kalın.